Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni Minecraft videosuna hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi parkura <laughs> devam ediyoruz. Yanımda Ömer, Murat,
Erba ve C D C.
Ahmet abi, Eymen ve Samet var. Bunlar dalga geçiyor ama neyse, çaktırmayın.
Pardon da ben geçmedim.
Ay.
Hoş geldiniz.
Eymen dedi VCDC.
Hoş geldin.
Hoş bulduk deseydik mi ya?
Hoş bulduk ya.
Olsun.
Ahmet abi burada olmadığı için
Eymen sen hiç hoş bulmadın ama olsun. Biz seni hiç hoş bulmadık ama olsun.
Ben şu an Eymen'e düşmanım.
espri yaptı sanırım. Beyler.
Vay espri yap.
Ben de Samet'e düşmanım.
Ama araba. Ama yapma.
Onun arabası var. Tofaş mı?
<laughs> Aklıma bir şey geldi ama. Tamam sonra derim espri.
Ha buradan gidiyoruz.
Taptaze espri.
Onun kedi...
Espri ne lan? Espri.
Eymen ne yapıyorsun?
Neyse.
Onun kedicikleri var.
Gerçekten mi?
Güzel mi? Güzel.
<chuckles>
Beyler ben mikrofonumu kapatıp geleyim.
Ya niye ölüyorsun ya? Yeter ya.
<chuckles> Onun arabası var.
Ya en baştan başlat ya.
Güzel mi güzel? <laughs>
Yapma. Sus.
Ama ya.
Hadi bakayım işine kardeşim.
Tamam. Gel benim işim bu kanka.
Ya!
Ama kaşınıyor.
Beyler ben sizi susturuyorum.
Beni susturma, beni susturma.
Kanka benim işim bu.
Beni susturma.
Benim işim bu.
Beni susturma yani.
<chuckles>
<laughs> Video diye bir şey. <laughs> Aga.
Neden Ömer'i sunucuda susturayım? Murat'ı kendimden susturayım. Tamam, güzel. Ömer sunucuda susturuldu.
Emre benim var yöneticiliğim. Ben seni sustururum. Gerek yok.
Çok iyi ya.
Hani videodayım yani.
Tamam hadi yeter.
Sesinizi kıstım bu arada ben sizin. Şu an seslerini çok az duyuyorsunuz arkadaşlar. Belki de hiç duymuyorsunuz. Eymen senin de sesini kısacağım ha.
Tamam tamam. <laughs>
Tamam kanka.
Ya.
<laughs> Ama
Ama ayıp ha. Bir daha size video çekmeyeceğim.
Şey sonucu adı neydi lan? Hilecilerin ne diyorlardı hileciler?
Ya yeter bir susun ya. Vallahi ya ben sizin videonuzda yapıyor muyum böyle ya?
Çekmedik sen. Sen hiç video çekmedik ki.
Ayıp be. Çekmedik mi? Ayıp be.
BK çektik. Ne var?
Çok azıcık duyuyorsunuz arkadaşlar siz. Böyle ucuz yani. Yeter küfür etme.
Yo, Ömer'i de sansürledim diğerleri. Emre sen videoya bir daha mı girsen?
Hayır.
Gidelim ondan daha çok şey çıkacak.
Ömer.
Lan Emre Murat yapıyor, ben değil.
Ne diyeceğim, sinirim bozuldu.
Ya yine düştüm sizin yüzünüzden. Bir susun ya.
Alakası yok.
Ömer.
Oğlum troll mü yapıyoruz biz ya? Ne troll? Normal oyna işte, tamam.
Sen hıçkırık tuttuğu için çekiyorum.
Evet, siz de hileci olmak istiyorsanız Discord sunucumuzun adını hemen söylüyorum. Bir işte aynen.
Ömer Discord reklamı yaparsan IP.
Ne? Abi ne haber ya? Hayat çok güzel değil mi Emre?
Ben oyunu bırakıyorum ben.
aga ben sıkıldım ya. Emre çıktı. Emre çıktı.
Yo buradayım.
Beyler ben nasıl öleceğim? Çıkıp girsem ölür müyüm?
Yo git davda falan öl.
Ölemiyorum. Bir yere sıkıştım.
Baştan başlarsın ha. Seni de TP'lemeyiz ama.
Burada ne işin var?
Ömer'e falan söylesenize.
Ne yapıyorum?
Ömer'e söyleyin de.
Evet tamam.
Ömer'e söyleyin. Ben sesini duymuyorum. Sesi kapalı bende.
Niye kapat? Niye kapattın?
Küfür ediyor.
Ü.
O çok acaba ben ne dedim? Çok güzel hareket.
Hadi Ömer'in sesini açayım. Murat'ın sesi de kapalı ona göre. Küfür ediyorlar çünkü.
Biri bana kill çekebilir mi?
Emre açık mı?
Evet.
Killeyebilir mi beni?
Açık şu an.
Beni kill çekebilir misin?
Tamam. <clears throat> Emre buraya nasıl geçeceğiz ya?
Emre.
Tam daha küfür etmeyeceğim. Buraya nasıl geçeceğiz?
Kanka şey yapacağım.
Sinirim.
Merdivenin aşağısına geleceksin.
Burada nasıl yapıyoruz?
Yan yan gideceğim.
Tamam yaptım.
Ben Emre kill çekebilir misin?
Hayır.
Oha, burada ne yapacağız? Ha.
Çıkamıyorum.
Ya niye hız kesiyor burada? Bir şey hız kesiyor burada ya.
Bana da oluyor işte. Neden? Böyle CTRL'e basıp birden hız gidiyor.
Hayır.
Murat bir daha küfür etmeyecekse onunkini de açayım. Ama küfür ederse direkt.
Emre buradan nereye?
Ne? O Samet ben 19'dayım.
Bir baksana buradan nereye?
Sen 19'u nasıl
Ha.
Ya val kill çekeyim al.
yaptın Samet?
Nereye Emre buradan?
<laughs>
Niye kicklediniz?
Kitlemedik. Kill çektim. Kill çek dedi, kill çektim. Seni duymuyorum ben Murat. Sesini kıstım şu an. Tamam açtım.
Ya yalancı.
Açtım.
Sen ne güzel yalan söylüyorsun kanka.
Açtı şu an.
Yok oğlum %5'teydi.
Murat.
Zor zor duyuyordum.
Oğlum kick yazıyor.
Son 3 dakika var.
Bana kick atın diyor.
Ya nasıl çıkılmıyor?
Emre orada ne yapıyoruz? Ya karşıya mı atlamamız gerek?
Evet iki slime var.
Ne diyorsun oğlum?
Ya öf.
Orada ne yapıyorsun diyor.
Ha, sen geçtin mi?
Oo, Samet çıktı sinirden.
Yo ben attım.
Oo sen ne diyorsun?
Kilitlendi. Ama
Ben IP bana attım.
Emre slime'lar nerede? Sen geçtin mi?
aşağıda.
Hop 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 hop.
Bura birleşik bir bölüm biliyor musun bu arada? Öldüm ve gitti.
Ben 19'dayım. Helal olsun alırım.
Kör benim herhalde. Emre sen beni geçtin mi?
Çoktan.
Aga biz burada ne yapacağız? Emre şu evin içine mi atlayacağım?
Bilmiyorum.
<clears throat>
Emre.
Vallahi unuttum.
Bilmiyorum.
Wow.
Vallahi
Güzel.
Çünkü daha yer yok.
unuttum. Ömer vallahi diyorsa yalan söylüyor.
Aha nereden? Evin içine atlayacaksın kanka şuradan, evet.
Hayır.
TNT ile mi öldün lan sen Eymen?
Şimdi mi söylüyorsun?
Yeah.
Eymen bu arada TNT ile öldü. Bilginiz.
Ya yapma ya. Murat bir daha bana vurursa onu bana.
Ne alakalı?
Ya hayır, aşağı atmaya çalışıyor.
Abi hız kesti.
Ben de seni aşağı atarım.
Ya abi hız kesti.
<laughs> Ben de.
Her şeyi en baştan yapacağım ya.
Tamam.
Ah.
Emre burada ne yapıyoruz?
Evin içinden, evin içinden.
Selam.
Selam ben Erenay.
Ha, slime.
Sizin kafanızı...
Murat.
Tamam.
Murat daha yok demiştik.
Ama o nasıl giriş cidden? Selam ben Erenay. Bana like atarsan senin...
Mustafa. Ya bak seni o kadar musluyorum, senin yaptığına bak ya.
Dokunmadım.
Emre buradan nereye?
Orada yer var yer.
Oraya nasıl çıktın? Ha görmemişim.
Ya.
Selam ben Burak Oyunda.
Selam, ben Erenay. Bu videoyu beğendiysem gel.
Selam ben çocuğu.
Ben bir daha bir şey demiyorum
Murat.
Emre ben en aşağı düştüm.
yoksa linç.
Murat.
Efendim yap.
Niye küfür ediyorsun?
<laughs>
Niye küfür ediyorsun?
Emre en aşağı düştüm. Ne yapacağım ben burada?
Bana.
TP atamaz mısın?
Ya evet aşağı düşüp duruyorum ya.
Hayır, ben de az önce düştüm.
Lavların oradayım. Ne yapacağım?
Ben de ya düştüm.
Ölmem mi gerek?
Ölmen gerek.
Peki Emre'ye ne var yaprağım demem.
Ya sinir oluyorum ya.
En başa attı be.
Oha gizli bir yer buldum lan. Oyunda easter egg'ler de varmış.
Ya Samet geçti. Ay Murat geçti beni vura vura ya.
Oğlum oyunda easter egg var.
Oğlum Murat şerefsiz hala öğrenemedin mi?
<laughs> Alakası yok.
Burası çıkılmıyor.
Sana çekmişiz kanka.
Beni bir iki çeksin 2 saniye, başka çekmeyin. Son kez.
Lan kill çektim.
Ben çekerim.
Geri gir.
<laughs>
Geri giriyorum.
Ya bir şey diyeceğim.
Kill çekeceğime kill çek.
Oyunda easter egg varsa niye söylemedin? Ben ölümüne easter egg bakardım.
Buradan nereye ya?
Hayır yani Emre gibi mal olduğum için. Nereden gidiyorduk lan?
Hayda.
Ha.
Murat.
Şuradan. Bak bana oradan vuracak he. Eh vurmadı aferin.
<laughs> Aferin diyor.
Ya abi ya bana ne ya.
Sanki abi.
Buradan vurursa bana var ya çok sinirlenirim bana.
Tamam hadi gel gel. Gel. Gel la tamam.
Vurursan çıkarım. Vurursan çıkarım.
Gel.
Vurma.
Emre!
Ben geçtim orayı.
Hayır vuruyor vuruyor.
Ve ekranıma bakar mısın lütfen?
Ben bakamam.
Vuruyor.
Videodayım.
Vuruyor vuruyor vuruyor.
Dur dur tamam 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 tamam. Ağzını sıçtığımın piçi.
Aga oha!
Ya ama ya. Kapa sesini, kapayacağım. Kapadım. Vallahi kapadım şu an.
Tamam.
Ama tamam.
Emre tam beni duyuyorsun değil mi? Emre burada atlarım tam evden.
Evet.
Ya!
Aa dur şuradan geçeceğim gülme. Aa gülmekten ben de yapamadım.
Murat'ın sesi kapalı ha, ben de ciddiyim.
Ben de yapamadım.
Emre seni duymuyor bu arada.
Ciddiyim bu arada. Hem de aşırı ciddiyim.
Öyle. Emre öyle bir, Murat öyle bir şey yok. Bize de şu an sabahtan beri aynısı oluyor.
Aynen. Murat 2 saattir bana sen de vuruyorsun yani.
Oha!
Burada.
Emre, Emre, Emre.
Hı. Evet.
Ben bu slime'lardan tam atladım diyelim. Tamam, ikincisine değdim.
Tamam hadi ben 20. levele bay bay.
Oradan içeri girdim.
Evet.
Lavlardan işte merdivene çıktım. Orada bir yer var. Oradan bir bölüm var. Oradan bloklar var. O bloktan atlamam mı gerekiyor?
Aa Samet YT orada kalmış.
Bilmiyorum.
Aga be.
Böyle dışarı doğru blok var. Ama bir şey diyeyim, buradan atlanmıyor ki.
Buradan düşmemem lazım. Düşmedim. Yeah ama yine de düşmedim.
Bilmiyorum.
Atlanıyormuş lan. Sabahtan beri benim kolsuzluğum.
Benim yemeksizlikten ölmem lazım. Siz kapattınız herhalde.
Nelikten ölmem lazım?
Ya şey Samet'i bana TP'li.
Ömer yemeksizlikten.
Samet'le ben aynı yerdeyim şu an çünkü. TP'leyebilirsin.
Ve geçtim.
Aynen.
Samet'i bana TP.
Aga be düştüm.
Bana bir op versene 2 dakika Emre.
Hayır.
Daha ne ister? Emre? Ay yapma. Ya
Tamam. Ya ben hep buradan düşmek zorunda mıyım?
abi her şeyi en baştan yapıyorum. Bu ne ya? Beyler checkpoint diye bir şey yok mu?
GB.
Kodla falan yapılmıyor mu? Ya Emre şuraya geçmem için yardımcı olsa, yani bir op versen ne olur? Sen şuraya geç.
Sinirlendim.
Hayır.
Sen şuraya abi.
Sinirleniyorum.
Bir de bir şey diyeceğim. Opu biz niye sanırım?
Hı?
Murat var ya bana.
Sana verirse bana da verecek.
Murat'ın yanında olmak istemiyorum. <laughs> Ben de burada kaldım.
Buna oyun mu oynuyorsun?
Bana op ver Emre.
Ne yapıyorsun?
Emre bana op ver. Emre.
Hayır.
Hayır burada kaldım ama Samet'in kaldığı yerde kaldım.
Seni de Samet'e ışınlarım falan.
Yalan söylüyor.
Vallahi billahi orada kaldım.
Ha sağ ol. Hop sağ ol Samet, yanlışlıkla oldu. Kim çekti? Yine aşağı düştü.
Ben bu arada oynamayacağım harbi Emre.
Bari şuraya bir şey boşluk falan yapın.
Söyleyeyim. Sinirlerim bozuluyor.
Samet beni yine yanına çeksene. Kim çekti beni o şeye? O 20 şeye. Heh tamam.
Bir daha çekmem. Ona göre.
Hayır ama düşüyor.
Ha ben çıkıyorum. 3 oluyor, ben çıkıyorum.
Ne? Ağlıyor Ömer yine.
Hayır saat 3 oluyor dedim ya. Benim bir saat benim bir saat zaman var demiştim.
Tamam.
3'te çıkacağım dedim.
Tamam tamam tamam.
Tamam çıkmıyorum.
Ama 7 dakika var.
Devam. Şurada nasıl geçeceğim yardımcı olsanız tamam da geçilmiyor işte. Zor. Ya herkesin bir op hakkı olsa olmaz mı?
Tamam ben 21'deyim.
Bir bölüm geçme hakkı.
Hı.
Hakkımızı isteriz. Hakkımızı.
Hakkımı işte.
Hadi protesto yapalım. Ama op şimdi Emre olduğu için yani bir şey diyemiyoruz ona.
Portal.
Buradan nereye gideceğiz ya?
Bu arada uğraşınca geçiliyormuş. Onu öğrendim Emre.
Murat left the game oldu.
Ya Murat yapma.
Sinirden çıktı.
Geri gelir ya.
Aa.
Gelmiyor.
Tamam. Lan bura kaç katlı?
Murat gelmeyecek mi?
Hayır.
Tam op versin Emre.
Abi bu ağacın üstüne nasıl çıkacağız ki?
<laughs> Harbi video diye bir şey kalmadı bu arada.
He? Niye? Ben Murat'ın sesi bende kapalı. Oğlum.
Açamazsın.
Buraya nerede geçeceğiz? Nasıl geçeceğiz?
Açarsan bana söyle nasıl açtın diye.
Eymen burada bir ladin ağacı var. Orayı nasıl geçeceğiz?
Bilmiyorum ki. Ben de bakmayayım.
Murat ben de geliyorum.
Murat önündeyken sonunculuğa gidiyordu.
Ya Murat. Yeter ama harbi bak küfür et, et, et yani.
Kapalı oğlum, sesi kapalı. Cidden bilmiyorum.
O zaman biri değil bir şerefsizlik yaptı gitti en sona falan geçti. O zaman ne olacak, ne yapacağız?
Nasıl yani?
Ha bir de onunla uğraşacak.
Samet sen buraya nasıl geçtin? He eve girdin.
Ben de geçeyim ama bak Murat.
Buraya girdin.
Sen geçersen herkes isteyecek sonra.
Oğlum buradan nereye ya?
Evet. Al işte en aşağı düştüm. 100 mü?
15'te misiniz?
Ben çıkıyorum o zaman. 100'se Emre harbi diyorum. Abartmıyor musun?
100 100.
Abartmıyor musun? Yuh.
Ahmet abi niye oynamıyor?
100 bölüm.
Gelecek o.
Aynen Emre yani 100. Bak kendin bile diyorsun 100.
100. 100 oğlum.
100 abi.
Ahmet abi niye oynamıyor?
Kaç para? 100, 100 mü lan bilmiyorum. Piramit lan, piramit bu 100 değil. Piramit yani. Bilmiyorum kaç olduğunu şu an.
Aa, taktiği öğrendim. Tamam ben
Takip et Samet. Beni takip et. Tamam. <laughs> Ben oraya geleyim düşüreyim. Zaten yapmam öyle bir şey biliyorsun.
<laughs> Biliyoruz ya. Sen Eymen iyi kalpli bir melek gibi bir çocuksun. Biliyoruz seni değil mi? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Emre abi ben de...
Tamam şaka yaptım, şaka şaka. <laughs>
Benim fare öldü. Beni... <laughs> Mantıklı lan Murat'ın klavye yine.
Samet kusura bakma ya, yapasım <laughs> geldi ya.
Murat bir de ilk günden klavye kırıyormuşsun.
Tamam.
Teyzem seni kat. Aynen.
Aile içine girmeyin.
Tamam ailesini boş ver. 1 1.
Tamam Samet gel, bir daha yapmak yok.
Emre o Murat o 1 milyon olmadı mı?
Ne olduğunu anlamadım.
Aşağı düştüm.
Çete 1 1 1 1 yazıyor ya.
Niye yazıyor? Ben sildim de.
1 1 1 hakkımız olsun diyor. Ya Ahmet abiye soralım bir hakkımız olsun mu diye.
Hop.
Ahmet abi yok.
Hop.
Kaç kere diyeceğim?
Olsaydı verirdi Ahmet abi.
Hayır. Vermez.
Ya sonra düştüm. Emre videoyu sonlandırsana.
Hop.
Niye? Yo.
Hop. Hop.
<laughs>
Hop. Hop. Hop.
Murat Troll Gaming başlasın o zaman.
Hop.
Ne dersin?
Buradan nereye gidiyoruz? Ha, şuraya. Şuraya.
Murat çek, ben Roblox'a giriyorum.
Şuraya.
Lan oğlum.
Şuraya. Şuraya.
Harbi diyorum bu arada Murat, ben harbi çıktım, oyunu kapattım bu arada harbi.
Şuraya. Sonra? Sonra nereye gidiyoruz?
Hadi görüşürüz, siz çıkın.
Sonra
Bay bay Murat.
Hadi baş üst odaya geç.
evet öyle mi?
Özel sohbete gel Murat.
Hayır ya. O kadar gösteriyorum ben düşüyorum.
Çıktılar mı? Çıktılar. Oh be.
Ne çıktılar?
Murat'la Ömer. <laughs> Oh be de yani. Ay, aşırı küfür ediyorlar. Eymen seni de çağırıyorlar bu arada.
Nereye?
Bilmiyorum. Ya üf.
Nereye gittiler ha?
Zaten bir şey olmaz ki.
Tamam şöyle. Buradan da şuraya, şuradan da buraya.
Tamam yani. Video devam ediyor mu? Samet beni bekler misin be? Biz beraber gidelim. Çünkü ben tek kaldım. Hoppa. Hop hop.
Ahmet abi mikrofonu açsana abi. Sesin gelmiyor.
Tamam şimdi nereye? Haydi ben bunu yaptım. Ne oluyor? Ne oluyor lan?
He tamam.
Daha demin ne oldu? Samet buradan nasıl çıkıyoruz? He. Hop hop hop.
Bu deliğe mi atlayacaktık? Yanlış mı atladım yok? Burada bir delik var ya.
Emre sen daha 19'da mısın?
Ben doğru atlamışım.
Nasıl olur?
Geliyorum geliyorum, bekleyin.
Ya sinir oldum, bir zıplayamadım şuraya. Hop hop hop. Ve hop. Bir kere PvP videosu çekelim mi? VS falan atalım.
Yok. Bakarız.
Arkadaşlar açıklama kısmından benim kanalım
<laughs> Evet.
yeni videoyu montajını yapıyorum videonun. Bu akşama herhalde şey yapabilirim.
Eymen burada ne yapacağız kanka?
Hangi ara? Ben hiç hatırlamıyorum ki.
Burada ne yapacağız?
Hiçbir bölümü. Sen hangi buzlu yerde misin? Neredesin?
Uf. Batıyordu. Şey var, ev var böyle bir huş falan.
Bilmiyorum.
Bu buradan yetişmez.
Ama ben burada kaldım.
Son kez deniyorum. Oğlum burada ne yapacağız? Çıktım ben buradan. Ha buldum.
Aga ben burayı niye yapamıyorum?
Aa, nerede yandım? Nerede yandım? Şimdi yangınlar var.
İçimde yangın.
Erken mi zıplıyorum anlamadım ki ya.
Hop. Hop.
20'nin önündeyim şu anda.
Hop.
Gelemiyorum işte. Geçtim sonunda. O bir de buradan çık. Zıpladım. Buradan nereye?
Hoppala.
Ha, şuraya. Az kalsın oraya atlıyordum her şey baştan.
Oha ben burayı biliyorum ya. Burası bence zor bir yer yani.
Oo. Ah, 20'deyim sonunda.
Hop. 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 Hayır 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 ya. İşte ama burası cidden çok zor. Samet buraya yapmış. Ama ben yapamam ki. Ben buraları hiç bilmiyorum böyle şeyler. Ya hep burada takılacağım ha. Neyse dur yapacağım. Hop. Hop. Aslında burası tam. Bak bu bölüm işte evet.
Biraz takılın be, ben daha 20'deyim.
Evet evet. Hayır ya yapıyordu. Samet sen burayı nasıl yaptın ben yapamıyorum.
Abi ciddi misin? Ben de burada takıldım 2 saat ya. Çok kolay yerde takıldım ya.
24. bölüm çok eğlenceli. Bana göre zor yani. Aslında kolay gibi ama zor.
Evet, bu evden nasıl çıkacağım? Ana, evde kaldım. 20'de evde kaldım. Evden nasıl çıkıyoruz?
Bana bir GM versene GM. Şurada bir hata var.
Ya bana bir şey cevap verin. Evden nasıl çıkıyoruz?
Ne?
Evde kaldım.
Evden. İşte orası şey hatalı orası sanırım.
Sanırım.
Şeye mi düştün? Bir yere mi düştün?
Evet evet.
Kazan var mı sulu kazan?
Evet. Bu kazan var.
İşte o bak oradan biz o yüzden sana istedik oradan çıkmak için. Sen de GM1 geç oradan. Aa, bu sefer de yapamazsam ben pes ediyorum burada ya. Burası çok zor. Vay gitgide ama bu imkansız.
Geçmeyeceğim game'e.
Tamam anladım. Yapacağım. Bu sefer yapacağım. %100. Hop hop. Hop. Aa, yapamadım.
Bu bölüme geçeyim. Bu partın da sonuna gelelim.
Tamam.
Benden sonrakilerin yararlanması için buraya bir taş düğme koyuyorum.
Ya ama burası ciddi mi yapılmıyor? Cidden yapılmıyor. Hayır ya. Öf. Bana bir GM versene Emre.
Hı. Maalesef.
Hadi be. Ama ben burayı yapamam ki. Ben böyle hareketli parkurları yapamıyorum.
Beni bekleyeceğim.
Ya bak aga, diğer bölümde öyle yaptım zaten, sinirlendim öyle.
Ahmet abi mi geldi? Aha, beni bekleyeceğim.
Aga ayıp etmiyorsun ha.
Ahmet abi de bir gitti gelemedi.
Ya Emre ya, seni beklemek istemiyorum, bir GM1 var ya.
Bekle bekle, ben de parkur.
Çıkarım çıkarım vallahi çıkarım bu sefer.
Bekle şu parkur bitsin. Şuraya bir geçeyim. 22'ye geçeyim vereceğim. Şu an bir shift bıraktım ölürüm. Şaka. Dur. Nereye, buraya mı? Tamam.
Ya. Ya şimdi versen ne olacaktı? GM1 Eymen yazacaksın.
GM1 değil burada.
Tamam, Game Mode 1 yazacaksın, Eymen yazacaksın.
Remote 1 de değil burada.
Ya Game Mode Creative yazacaksın.
<laughs> Dur dur.
Dur geçeyim. Bana bir GM1 ver artık ya. Hadi ben çıkarım ben.
Bekle. Gel geri gel.
Ya geliyorum hadi.
Bitmek üzere şura. Bekle ya 2 saniye.
Geldim.
Bak şuradan nereye atlayacağız ya? Tam buradan nereydi?
Ver ver.
Evin üstüne değil miydi?
Tamam ver.
He buraya. Okey.
Veriyor musun?
Bir dakika.
Alo. Veriyor musun?
Buradan buraya.
Alo veriyor musun? Alo alo.
Aha geçtim.
Alo ver.
Hop geçtim 22. Al.
Alo veriyor musun? Alo alo.
Veriyorum. Al. Geçtiğini hemen söyle.
Ver. Tamam. Geçmedim. Geçtim.
26'ya geçtin.
Ha tamam. 25'teyim tamam. Zaten burası çok kolay. İki zıpla.
Vay seni.
Bitti.
Yalan söyleme lan.
Şimdi ne yapıyoruz burada?
Yalan söyledin değil mi? Geçtin sen 26'ya.
Düğmeye bas. Düğme bozulmuş. Düğmeye basılmıyor.
Bana ne, benim suçum değil o da artık yeter.
He tamam oldu oldu.
Vermeyecektim zaten onu masada.
Yo. Vermen lazım da.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.